Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür.
Yeni Türkiye'nin cevheri ulusal egemenliktir. Ulusun kayıtsız, şartsız egemenliğidir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de tek dayanağı ulusal egemenliktir.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar yok olur.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar.
Egemenlik ulusundur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başka hiçbir makam ulusun alın yazısında etkin olamaz.
23 Nisan, Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin önemli noktalarından biridir.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
Ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan, Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder.